Oyun Yıldızı'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yine adım adım ilerliyoruz. Soru işaretine geldik. Mantis, hatta mantis bir tane daha almak istiyorum da engerekle de aslında orada engereği yedirebiliriz adamlara. Hatta bu sefer engerek olsun. Şimdi arkadaşlar burada şu haritada bulmacalara bakmak istiyorum. Kurt açıldı zaten, onu biliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bu sefer ne aldık? Yoncayı aldık. Artık kart seçme ekranlarında arkadaşlar şey yapıyoruz. Şansımız daha var. Öyle anlatayım ben size. Burada herhangi bir can durumu yok. Kurdu şu an almam lazım. Bunu köşeye mi bırakıyorduk masaya? Herhalde devam etmek gerekiyor. Kurdu ondan sonra alıp sanırım kullanabileceğim. Şunun dişlerini şimdi alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Evet, şu an bir şey yapamıyorum. Daha yüzük mü bu? Şu an bunlara bir şey yapamıyorum. Burada arkadaşlar şu dumandan birikince 3 tane can mum dumanı diyelim. Galiba veriyordu. Bir tane kart veriyordu. Devam edelim. Şimdi buradan arkadaşlar ateşe girmek istiyorum. Engereğimiz var. O yüzden engereği bırakacağım. Oyun bakalım değiştirmiş mi bir şeyleri. Maksadım bu sefer kart geliştirmek olmayacak. Engereği bırak. Oyun direkt riske aldırmamak için hani direkt pas geçti diyelim. Çünkü oyun ikinci boss'ta da tekrar bizi öldürecek sanırım. Karıncalarla savaşıyoruz. Hemen sen gel. Yavru kurt sen gel. Ve devam et. Şimdi sen gel. Bir tane hemen işçi karınca bas. Bir tane karınca olduğu için şu an bir hasarı var. Oyuna bir karınca daha vur koysam bu hasar 2'ye çıkacak arkadaşlar. Oyun zaten bitti. Sen de şöyle gel. Evet. Hızlıca kart seçme ekranına geldim. Kaplumbağa geç. Arı kovanı severim. O yüzden arı kovanını alacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buna tıklayınca 3 kart daha gelecek. Onların arasından bir şey seç diyecek. Yani seçeneğimiz 3'ten 6'ya çıkmış olacak. Ama ben burayı aldım. Şimdi burada özellik aktarma kısmına girelim. Kimin özelliğini kime aktarsam. Şu çanta var ya arkadaşlar. Çantayı hemen birine aktaralım. Sık sık oyuna sürdüğümüz adamlardan biri. Mesela şu olsun.
Şimdi bu kartı arkadaşlar oyuna sürdüğümüz zaman hemen yana bir tane eşya gelecek. Şurası postçunun alışveriş yaptığımız yeri. Bundan sonraki yerde oraya gireceğiz. Şimdi yavru kurdu koyalım. Boş yere koyuyorum ki gelişsin. Rakip bize 1, 2, 3 vuracak. Sıkıntı yok. 2 tane pensemiz var. Hatta kum saatimiz bile var. Ama yanlış hatırlamıyorsam oyun tekrar zorlayıp bitiriyordu yani. Kurt evet gücünü aldı. Kertenkele sen şöyle gel. Rakibin hasarımı azaltma özelliği olduğu için şu an azalttı hasarımı. 3 vurduğu için bir şeyler değişmiyor. Benim acilen bir şeyler yapmam lazım. Hemen işçi karıncayı da koyalım oyuna. Bu da hasarımı azalttığı için işçi karınca da vuramıyor. Kurdun vurduğu şimdi boşa gidecek arkadaşlar. Tavşan postu. Bunlar bana havadan vuruyor. Hızlıca şu penseleri bir kullanayım. İki canımız var zaten. Sorun değil kaybetsek. Pense için de kusura bakmayın. Böyle diş sökme şu şey benim de hoşuma gitmiyor. Bunlar havadan vurduğu için dediğim gibi postun bir anlamı yok. Bir sonraki turda belki kum saatini kullanabiliriz. Ve kurdumuz öldü. Bu turu kaybettik. Öyle görünüyor. İyi bir şey gelmezse direkt çıkarız. Bunda ne vardı? Rakibin hasarını biraz azaltıyordu. O da benimkini biraz azalttı. Yine bir anlamı yok. Evet, oyun bitti sanırım. Yok, bir tur daha varmış galiba. Evet, çanta özelliğini kullandım. Kemik geldi ama kemiğin bir anlamı yok. Hadi kum saatini de kullanmış olalım. Tamam geç. Bu eli pas geçti. Kum saati kullandığımız için. Yüklü fare. Fareyi kullanabilmek için iki tane adamı silmemiz lazım. Hadi sen gel. Sen gel. Belki iyi bir şey gelir. Makas geldi arkadaşlar. Makasla da rakibin şu kartını siliyorum. Ve devam ediyorum. Bakalım oyunu buradan çevirecek miyiz? Çevirebilecek miyiz? Çok çok zor. Rakip hemen boş kısma kart koydu. Evet, kurt geldi ama kurdu koyamıyorum. Kaybettik. Sorun değil.
Zaten oyun dediğim gibi arkadaşlar bir sonraki boss'ta da yanlış hatırlamıyorsam yine yani şu an öğretici kısmında ya, yine bizi öldürtüyordu diye hatırlıyorum. O yüzden hiç sorun yok. Bir de iki canımız var. Zaten son boss'a geldiğimiz zaman her türlü bir canda oynuyoruz. O yüzden hiç önemli değil. Postçu şimdi arkadaşlar elimizdeki postlarla takas yapmak istiyor. Bir tane tavşan postu, yani en dandik post olduğu için şu an bunu yapacağız. Neyi alsak? Köstebek iş görür. 8 kemiğe bu var. 6 kemiğe bu var. Havadan vurduğu için arkadaşlar ben bunu alacağım. Bir de şeye bakmak istiyorum. Şu tabloda yeni bir şey var mı? Çünkü o ne zaman da açılıyordu. Onu hatırlayamadım. Bir de şu kurda bakalım. Pardon. Şu an yok. Burada yok. Şu kurdu halledelim. Evet. Şu an elimiz boş olduğu için kurdu aldık. Buralardan başka bir şey seçemiyoruz. Şöyle bir geri gelelim. Kurdu yerine koyduk. Bıçağı aldık arkadaşlar. Evet. Hemen şöyle ilerleyelim. Şimdi çanta kısmına girmeyeceğim. Yine özellik aktarmaya girelim. Elimizdeki gereksiz kartları azaltalım. Arkadaşlar burada önemli olan az ve öz bir desteniz olması. Öyle çok deste olmasının hiçbir anlamı yok. Onu da söyleyeyim. Şuna aktarmak istiyorum bu sefer. Yani iyi özellikleri ucuz kartlara koymak. Taktiklerden biri. 2 kemik gayet uygun. Sonra bu normal, bu elit olan normalden devam edelim. Kart silme ekranımız var. Keçimiz olsaydı orada da kart silerdik. Keçiyi orada yok ettiğimiz zaman arkadaşlar 8 kemik veriyor. Her oyunun başında. Çok süper bir özellik. Burada da arkadaşlar hemen şunu alalım. Arı kovanını koydum. Şu an iyi bir elde değiliz. Onu söyleyeyim. Bize arı kartı verdi. Şimdi işçi karınca var. Kurt var. Yani iyi bir elimiz yok. Çok net bunu söyleyebilirim. Şu an feda edebileceğim. Hani seni feda ettim diyelim. Kurdu öldürürüm. Tamam sen gel hadi şöyle. Sen de şu an arkadaşlar gözümüzü çıkartacağız. Bir tanesini. Netlik biraz bozulacak. Evet gördüğünüz gibi şu an çok hoş olmadı.
Evet, şu bir gelsin arkadaşlar, anlatacağım. Şu rakibin de şu balık işareti zaten görüyorsunuz. Ben saldırırken saklanıyor. Hava özelliği de doğrudan bana vuruyor. Şu an yine bu bölümü de kaybedebiliriz. Şu an başka yapabileceğim bir şey yok. Kaybettik. Yok. Şu an bitmek üzere ama. Hadi kemikli bir şey gel. 8 kemiğe ne yapayım ben ya? Böyle bir şey geldi ki. Bir sürü 2 kemikli adamım var. 8 kemikli adam geldi. Evet arkadaşlar. Yine genel olarak görmüş oldunuz. Öyle söyleyelim. Sorun değil. Şimdi bir kart daha oluşturalım. Hızlıca kartımızı oluşturacağız. Kendisi bekletiyor. Benden kamerayı alıyor. Şimdi ne diyor? Bedeli. Bedeli ne olsun? Tabii ki 1 olsun. Sonra gücü ve canı 3'e 2 olur. Tabii ki 3'e 2 olsun. Var. Mühür. Mühür tabii ki bu olsun. Çanta. İsim 2 olsun. Ve enter diyelim. Tamam, bir tane de fotoğrafımı çekecek. Çek bakalım. Vesikalık. Evet, biraz daha hızlı ilerleyeceğim arkadaşlar. Yani bir yerden sonra arkadaşlar elinizde olan bir durum yok. Tabii ki biraz daha dikkatli oynasam bir şeyler değişebilir ama artık bıçak farkındaysanız düzenli olarak geliyor. Hemen destemiz bu. Bu arada tablomuzda falan bir şey var mıydı? Evet. Tabloda arkadaşlar sola mantis, sağına sincap. Bu şekilde bir dizilim yapacağız. Mantis gelince yine almamız gerekiyor. Buralarda zaten başka bir şey kalmadı. Şu mumu söndürelim. 2 oldu. Üçüncü de dediğim gibi kemik kartı veriyordu sanırım. Şu an bir şey yok burada. Evet, üçüncüyü bekleyeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar şu oyma sanatı var. Bak şu an artık orayı açtı. Orada da elimizdeki bizim sincap vardı ya, onu da falan kullanacağız. Şu yoncayı falan kullanacağız. Kurt olsun. İyi, yavru kurt geldi. Severiz.
Yine kurtlardan ilerleyelim biz. Şimdi arkadaşlar şu sincaba ne versek? Diken özelliği olur. Uçma özelliği olur. Hava savunma da olur. Diken özelliği olsun ya. Seni alalım. 3 tane alt verdi. Üst sincap, alt diken özelliği. Şimdi bize mantis lazım. Adamda geyik ve hava savunması var. Evet, artık sincaplarımız boş değil. Tamam, onu kurtaracağız. Gözü çıkardıktan sonra arkadaşlar onu kurtaracağız. Tamam. Demiştim ya bir göz mevzusu var diye. Tamam, halledeceğim o işi. Aklımda. Şimdi hemen seni koyalım oyuna. Şöyle sen gel. Adam bak öyle yere adam koyuyor ki. Her türlü zorluğu çıkartmak için. Şimdi sen şöyle gel abi. Vur şuna. Aslında burada şu zayıflatan kartı koyabilirdim. Şunu. Neyse. Oyunun sonunda arkadaşlar, boss'un sonunda kullanacağım ki sandıktan şey çıksın. Yok, aslında o bölümün sonunda da çıkıyordu galiba şu göz muhabbeti. Evet, bölümün sonunda çıkıyor. Yanlış hatırlıyormuşum. Evet, şu an yavru kurt falan var da aceleye gerek yok. Bir tanesini öldürdü. Zaten oyun da bitti. O yüzden hiç kasmaya gerek yok. Hatta bunu zorlandığımız bölümde kullanırız ya bıçağı. Acele etmeyelim. Hiç acele etmeyelim. Hemen kurdu alacağım. Böcek, kuş. Geç bunu. Kurt. Aslında böcek alıp arkadaşlar, yok, sincap sayılıyor muydu onlardan? Böcek alıp kafayı bakayım ne verecek? Bir dakika. Yanlış hatırlamışım. Sincaplar rakibi zayıflatabilir. Sincaplar hadi üst taraf kurt olsun. Tamam mı? Kurtları diken özelliği olsun. Sincaplara mesela ölümsüzlük verirsek arkadaşlar süper olur. Böyle bir sürü özellik var. Şimdi postçudan gidebilirim. Buradan gidebilirim. Çantayı da doldurabiliriz aslında. Neyse sağdan ilerleyelim. Özellik aktarma falan belki bir şeyler yaparız. Hızlıca ilerleyelim.
Evet, kurdun diken özelliği geldi. Evet, yine geldi. Süper. Sana da selam. Şimdi kurdun bu 1 olacak. Bu da 2 olacak. O yüzden yavru kurdu şöyle koymam gerekiyor. Ve devam demem lazım. Şimdi sen gel bakalım. Şu an herhangi bir anlamı yok bunun. Sen 3 vur. Yok be, kötü oldu bu. Acilen şu kurdu indirmem lazım. Başka şu an bir şey kullanamıyorum. Devam. Sen bir vuracaksın ama beni bu şekilde biraz zor indirirsin. Hemen diğer kurdumu da sahaya sürüyorum. Gel bakalım sen. Devam diyelim. Bir sonraki tur bitti. Adam zaten pes etmiş. Hemen zeytin dalını alalım. Postçuya girelim. Postları harcayabileceğimiz sonda kısım var. Genelde öyle oluyor arkadaşlar. Bu postçuya girdikten sonra hemen harcama yerini veriyor oyun bize. Mesela şunu istesek alamayız. Hiç paramız yok. Elimizde bir tane postumuz oldu işte. Bu arada bir bakayım desteğe. Özellik aktaracak bir şey var mı? Aslında yok. O yüzden bence çantadan ilerleyelim. Zaten bir tane hediye alabileceğiz. Ne alsam? Hadi bu sefer şunu alalım. Hem farklı bir şey göstermiş olurum. Bir sonrakinde de çanta kartını alırız arkadaşlar. Hemen şunu aldık. Yedinciyi şuraya koyalım. Sonra aldım şunu. Bir sonraki el sincap almam lazım. Bu da gitti. Şimdi boğa kurbağasını aslında benim buraya koymam gerekiyor. Şöyle öyle yapalım. Sonra sen de şunun karşısına gel. Ve devam et. İkisi birbirini öldürecek işte bir sonraki tur. Sonra sincap sen gel. Bir sonraki tur yine sincap alırım ve oyunu bitirmiş olurum.
Evet. Kurt. Sincap. Ben 3 vuracağım. Rakip 2 vuracak. Kemikli olan bir tane daha kurdumuz vardı. 4 kemikli sanırım. O gelirse ki geldi. Hemen bunu da oyuna sürdük mü? Hızlıca bitiririz. Tek seferde 5 vuruyorum. Yine zeytin dalını bıraktı ama biraz altın kazanmak için. Aslında işte burada zeytin dalını kabul etmemek biraz daha mantıklı gibi oluyor bu durumda. Evet, hemen tavşan postunu arkadaşlar. En beğendiğim kartlardan biri bu. Bu da güzel. Bu da güzel. Arı kartı da güzel. Ben ama bunu alacağım arkadaşlar. Bu kartın özelliği sahada bir kartınız öldüğü zaman otomatikman onun yerine geçiyor. Hiçbir hamle yapmanıza gerek yok. Süper bir kart. En sevdiğim iki kart arkadaşlar. Bir ölümsüzlük, diğeri de bu. Yani elinizde çok sağlam bir kartınız varsa arkadaşlar onu ölümsüzlüğe eklersiniz. İkinci, üçüncü sağlam olan kartlarda bu özelliği eklediğiniz zaman, hatta böyle yüksek kan değeri olan, kurban değeri olan mesela üçlük, dörtlük eklediğiniz zaman arkadaşlar otomatikman sahaya iniyor. Süper bir şey. Arkadaşlar bu boss'ta bırakalım. Beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.